Merhaba dostlar, Furbol Mania kanalımıza hoş geldiniz. Futbol içeriklerimizin devam etmesi için kanalımıza abone olup videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Vincenzo Montella, milli takımımızın Galler ile oynayacağı Avrupa Şampiyonası elemeleri grup maçı öncesi açıklamalarda bulundu. Kadroya yirmi dokuz futbolcu çağırdıklarını söyleyen Montella, kadroyu çağırırken yirmi dokuz futbolcu çağırdık. Bazıları sakatlıktan dolayı geri gitmek zorunda kaldı. Buraya çağrılan bütün oyuncular ilk on birde oynayacak durumda. Maçtan maça rakibin özelliklerine göre herkes oynayabilecek durumda. Maçta farklı bir strateji olabilir ifadelerini kullandı. Takım heyecan veren bir hale geldi. Bunun sırrı neydi? Sorusuna cevap veren Montella. Aslında bu sorunun yanıtını tam anlamıyla bilmiyorum. Çok çalıştık ve futbolcuların kalitesini ortaya çıkarabildik. Bu da onların sayesinde. Onlar da sürekli dinledi, öğrenmek istedi, uyguladı. Onların sayesinde bugünleri yaşıyoruz. Ama onların sayesinde. Ama neler uygulamak istersek onları sahaya yansıttılar diye konuştu. Sacha Boey ve Gedson Fernandes'in milli takıma çağrılma ihtimali hakkında da konuşan Montella, Boey'in spekülasyonlarını duymuştum ama Gedson Fernandes'i ilk kez duyuyorum. Yanılmıyorsam bir futbolcunun Türk statüsüne geçebilmesi için o ülkede beş sene oynaması gerekiyor. Aslında yanıt orada. Kalbi Türkiye ile atan her futbolcuyu kucaklayarak karşılayacağız. Ben de yabancıyım ama kalbim Türkiye ile atıyor, dedi.